Bir düşünün, çalışanlarının maaşını iki katına çıkarsa bile yaşam standardı milimetrik bile değişmeyecek kadar zengin patronlar var. Oysa iki kat maaş bir işçi ailesinin hayatını yoksulluktan onurlu bir seviyeye taşıyacak kadar kritik. O halde basit soru şu: neden o patronlar kendi konforları değişmeyecekken daha fazla ödeme yapmayı reddediyor ve milyonları yoklukla baş başa bırakıyor? Bu bir ahlak dersi değil. Bu bir patronun kişisel açgözlülüğünün ötesinde içinde yaşadığımız ekonomik ve sosyal sistemin soğuk ve hesaplanmış bir sonucu. Bugün bu sorunun ardındaki katmanlara inerek bu davranışın ekonomik mekanizmasını, psikolojik rasyonelleştirilmesini ve sosyolojik yapısını, felsefi çarpıklığını inceleyeceğiz. Neden bir sistem insan olmayı bir maliyet merkezine çeviriyor? Burası YakınGözlüğü. Hoş geldiniz. 1970'lerden bu yana şirketlerin birincil görevi karı maksimize etmek oldu. Bu hissedar değeri maksimizasyonu normu yöneticinin beynine şunu kazıdı: Ücretler, yan haklar, personel sayısı. Bunların hepsi kontrol edilmesi gereken maliyet kalemleridir. Üstelik yöneticinin kendi primleri kısa vadeli kar metriklerine bağlıdır. Maaşları arttırmak bu metrikleri baskılar. Yönetici kendi rasyonel çıkarını şirketin kısa vadeli finans skorunun önünde tutar. Yani sistem ona daha az ödemesini söyler. Ekonomi derslerinde ücretlerin verimlilikle belirlendiği anlatılır. Ama gerçek hayat iş gücü piyasasının eksik rekabet içerdiğini gösterir. Az sayıda büyük işveren pazarın kurallarını koyar. Sendikaların çöküşü, toplu sözleşmelerin erimesi ve platformlaşma işçinin pazarlık gücünü sıfıra indirir. Bu duruma monopsoni denir. Ücretler verimlilikten değil,
Patronun ödemeye gönüllü olduğu en düşük seviyeden belirlenir.
Patronun elinde her zaman bir koz vardır. Otomasyon veya dış kaynak kullanımı. Bu ikame tehdidi ücret taleplerinin üzerinde bir gölge gibi durur. Ayrıca serbest nakit akışı çalışanlara değil finansal piyasalara akar. Hisse geri alımları ve temettü dağılımı. Sermaye emeğin önünde önceliklendirilir. Patronların neden daha fazla ödemediğini anlamak için zihinlerine bakmalıyız. İnsanlar içinde yaşadıkları düzeni adil görmek isterler. Buna sistem meşrulaştırma teorisi denir. Yöneticiler kendi başarılarını, zekaları, azimleri, risk alma cesaretleri ile ilişkilendirirler. Bu meritokrasi miti vicdan yükünü azaltır. Ben hak ettim, onlar daha az çalıştı veya daha az risk aldı diye düşünür. Böylece kişisel kusurları affetmek kolaylaşır, yapısal eşitsizlikler görünmez olur. Üst sınıf yöneticiler asgari ücretli bir çalışanın deneyimlediği sürekli geçim sıkıntısının bilişsel yükünü, yani kronik stres, kortizol, yürütücü işlevlerde yıpranma gibi etkileri hissedemez. Yüksek maaş onları fiziksel ve psikolojik olarak yalıtır. Ücret onlar için artık bir insan deneyimi değil, bütçe tablosunda manipüle edilebilir bir satır haline gelir. Patronlar genel olarak benzer hayatlar yaşar. Aynı semtler, aynı okullar, aynı kulüpler. Bu paylaşılan habitus ücret artışını bir norm dışı cömertlik gibi kodlar. Dahası kurumsal izomorfizm baskısı devreye girer. Yani eğer rakipler düşük ücret ödüyorsa ücreti arttıran bir firma aykırı veya finansal olarak aptalca hareket ediyor gibi görünür. Sistem her şeyi norm içinde tutmak ister. Burada temel felsefi sorun Kant'ın deontolojik etiği ile ilgilidir.
Yaşam standardını maliyete indirgemek, insanı sadece kar elde etmenin bir aracı olarak görmek demektir. Oysa ahlaki bir çerçevede her insan kendi içinde bir amaçtır. Asgari ücret rejimleri bu amacı korumakta yetersiz kalır. John Rawls'ın fark ilkesi bize en az avantajlıyı gözetmeyen hiçbir toplumsal yapının adil olamayacağını hatırlatır. Patronların daha fazla ödeme yaparsak batarız itirazlarına karşı bilimsel kanıtlar çok şey söylüyor. Marjinal fayda. Yoksula verilen bir birim ücret artışı zaten zengin olan patronun bir birim kaybından çok daha fazla toplam fayda, sağlık, üretkenlik ve bilişsel kapasite üretir. Bu faydacılık etiği açısından bile ücret artışını destekler. Etkin ücret teorisi. Bazı ortamlarda daha yüksek ücret personel devir oranını, devamsızlığı ve hata oranını düşürerek kendi maliyetini telafi eder. Hatta kârı arttırır. Monopsoni kanıtı. Birçok pazar işverenlerin ücret belirlemede güç sahibi olduğunu ve asgari ücret artışlarının sıklıkla istihdamı yıkıcı şekilde azaltmadığını gösterir. Tabii ki patronların tek tek kötü niyetli oldukları için değil, sistem onları daha az ödemeye teşvik ettiği ve bu davranışı psikolojik olarak meşrulaştırmayı öğrettiği için daha fazla ödemezler. Bu düzen insan olmayı maliyet merkezine çevirmiştir. Ancak ekonomik bilim, etik felsefe ve sosyoloji bu davranışın sadece ahlaksız değil, çoğu zaman verimsiz olduğunu da gösteriyor. Daha adil bir toplum patronların cömertliğine değil, ücret adaletinin bir sistem zorunluluğu haline getiren kuralların yeniden yazılmasına bağlıdır. Hoşçakalın.